Arkadaşlar hoş geldiniz, ben Mustafa Tut. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta en fazla vuran kılıcı yapmaya çalışacağız ve hadi başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Hemen şuradan bir büyü masası almak istiyorum. Şöyle görüntümü alayım. Arkadaşlar bütün büyüleri, kitapları alacağım. Basacağım. Büyü kitapları. Baya nasıl? Baya varmış. Koruma bir işe yaramaz. Koruma, ateş koruması. Korumaya geç. Solunum. Abi bu ne? Koruma koruma keskinlik. Keskinlik bir. Keskinlik iki. Keskinlik. Hatta biz direkt keskinlik altıyı alak çarp. Keskinlik altı çarp bir. Yok, çarpın çarpın da şeyini alak. Çarp çarp kaç bu? Çarp beş al. Keskinliği at. Keskinliği at. Ateş boyutu da değil. Çarp kaçtı bu? Tamam. Eklem bacakları kıyameti. Oğlum ben niye hep birincisini alıyorum? beş. Şu herhalde beş. Kıyameti beş al. Geri tepme diye bir şey. Burada bayağı şey var. Sadakat. Sada sadakat üç. Bunu alak. Hele bir bunlara basalım arkadaşlar. Da biz bunu bir masasında basmayacağız. Ben niye bunu aldım? Şunu alacağız. Heh. Koyalım. Birazcık şöyle uçak. Yaratıcı modda oynuyorum arkadaşlar. Sesini açık oyunun. Netherite kılıcı. Bastık. Büyü geri tepme. Şimdi koy. Sadakat. Bu sadakat değilmiş. Çarp. Çarp da değilmiş. Eklem bacaklarının kıyameti. Saldırı hasarım hala şey mi? Aba azmış hala. Ben bunu az gene yükseltmeye çalışacağım. Şuradan hemen büyük kitaplarına gelelim. Arkadaşlar şuradan alacağız. Enayiyim ben de ya. Şuradan gelelim. Şimdi solunum molunumu atılan cins koruması ne ya? Kalkana mı basılıyor bu? Dikenlerin beşini alak. Dikenlerin de üçü var ya. Çarp marp bir işe yaramaz bunlar. Keskinlik. Keskinliği bastık mı aga? Gene alak. Şuradan bu neymiş? Çarp beş. Çarpın. Dikenler. Dikenler diyordu. Bir dakika ya. Ateş boyutu diyor. Ya ateş boyutu geri tepme. Yağma, yakma mı? Verimlilik, verimlilik, verimlilik. Bu kazmaya basılıyor. Verimlilik neymiş? İpeksi dokunuşum, kırılmazlık alalım hemen. Da kırılmazlığın bu biri. Ya ne yapayım birincisini? Beşincisini alayım. Kırılmazlık. Güç bir.
Güç iki. Boş ver gücü. Alev. Alev. Güç bir. Vurul, vurultu mu ne? Ateş. Alev. Alevin. Alevin alak. Sonsuzluk diye bir şey yok. Deniz şansı. Deniz ayartma. Ayartma üç. Son bu ne la? Tamir. Bağlama laneti. Bunu alak. Yok etme laneti. Lanet manet ayıp oluyor ha. Doldurma. Ruh. Girdap. Girdabı merak ettim. Girdabı alacağım. Basalım büyülerimizi arkadaşlar. Oğlum bu niye basılmıyor ya? Bu da basılmıyor. Bu da basılmıyor. Basılıyormuş. Kırılmazlık. Alev. Alev basmak istiyorum. Alev. Alev basılmıyor. Bağlama laneti de basılmıyor. Hmm, bu değil. Şu. Yok etme laneti. Oo. Keskinlik basacağım ben hemen. Keskinlik beş basılmıyor. Arkadaşlar en sonunda kılıçla vuracağım. Çarp. Çarp bu muydu? Çarp. Büyüye büyü basıyorum ya. İyice kafa gitti bende de. Çarp beş. Çarptan basılmıyor. Delme. Arkadaşlar bu kadar yeter herhalde. Hemen bir canavar bulup öldüreceğim. Gelelim şuraya. Şimdi köyle tek atarım. Köyle tek idi. Baksanıza hemen tek yiyorlar. Şurada bir kıralım görün. Niye kırmıyor bu? Kılıç kırmaz deseniz arkadaşlar ya. Şu inek kaçıyor ya benden. Lan gel lan, nereye kaçıyorsun? Sizin yüzünüzden ot kalmadı. Oha. Hani iki, inek iki vuruş ölmedi. Bir de benim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen zombi alacağım. Ben şuradan zombi alayım hemen. Senin başını. Şuradan zombi. Çağrı neymiş? Zombi at. Ya bana normal zombi ver. Heh. Koy lan şuraya. Yaylı muhafız Zoglin. Zombi köylü. Allah. Çapulcu. Yağmacı. Boş ver. Fantom neymiş gibi. Fantom merak ettim. Koyayım. Ha, bunları koymuyor. Bak. Bir yere inek de öyle koyak. Bak şimdi. Arkadaşlar hemen yeni yere inek. İndik yere. Koy şu çapulcuyu koy ya. Merak ettim. Koymuyor ki. Çapulcuyu mağaraya koymayı deneyeceğim. Hemen aşağı inelim.
Aşağıda bir mağara bulalım. Çapulcuyla kapışalım. Ben şuraya bir yer açacağım. Şöyle. Tamam. Hay ben senin. Koyulmuyor da. Oğlum hiçbir şey koyulmuyor ki. Bunlar arkadaşlar niye konulmuyor? Acaba şuraya bunu koymadık diye mi? Allah. He, örstü değil mi bu? Boş veriyoruz. Zombi de koymuyor mesela. Ayarlardan gerçek hayat. Arkadaşlar hayatta kalmaya geldim. Bakın yumurta şeyimiz aşağıda gördüğünüz gibi azalıyor. Bunları koymuyor bakın. Fantom falan ayıp oluyor, koymuyor ya. Abi oyun, oyun bug'a girmiş yemin ederim. Cık. Bu da demin kırmıyordu, şimdi kırıyor ya. Bakın şimdi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.